Herkese merhaba arkadaşlar. Tığ Oyalarım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Evet hanımlar, güzel bir yazmam var. Üzerinde iri gülleri olan hoş bir yazmam var. Ee, mor mürdüm var, pembe var, su yeşili ve sarı renklerden oluşan böyle rengarenk cıvıl cıvıl bir tam yaz havasını anımsatacak güzel bir yazmam var. Buna uygun da çok güzel bir tığ oyası modeli çıkaracağım kızlar. Sizlerle birlikte şahane bir tığ oyası modeli paylaşacağım sizlere. Hemen şöyle iplerimi toparlayacağım. Şöyle bir yazmamı toparlayayım. Yazmamın birazcık kısmında e, boşluğum var. Hemen onu da güzel bir tığ oyası modeliyle sizlerle birlikte değerlendireceğim. Hemen e, tığımı ipimi sabitliyorum. Şöyle yazmamızın ilk köşesinden ilk tığ battısı, ilk tığ battısından girdik. Bir sık iğnesiyle oyamızı sabitledik. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Birazcık yakınlaştıralım. Netliğimiz daha güzel dursun. dört tane zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battısından girdim. İki seferde çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir sonraki tığ battısına girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battısından girdim. iki, iki olarak çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Ay, bir, iki, üç, dört, dört zincir çektim. Bir sonraki tığ battığından girdim, kapattım. Bir tane daha yapalım. Modelimizi kuralım artık. iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tığıma ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battısından girdim. iki seferde çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir sonraki tığ battıma girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battısından girdim. iki seferde çıktım. Şimdi oyamızın tersini döndürdük. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battımdan girdim, kapattım. Bir zincir çekip oyamın düzünü döndürdüm. Yapmış olduğum yuvama girdim, sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. Yapmış olduğum aradan girdim. iki, iki olarak çıktım. <coughs> bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şöyle yapmış olduğum aradan girdim. Birinci kipriğimi yaptım. Tığıma ipimi bir kere aldım. Yine aynı yuvaya girdim. Önce bir, Sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Tığımı ipimi iki kere alıyorum. Yine aynı yuvadan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Tekrar tığıma ipimi üç defa alıyorum. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Şimdi bu şekilde oyamızın yaprak kısmını tamamladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekelim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. Bir bakmak istiyorum şöyle yedi zincir. Evet. Eliniz gevşekse altı çekin kızlar şu aradaki zinciri. Sıkıysa yedi tane çekmeniz yeterlidir. Şimdi yaprağımızı tamamladık. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığım ipimi üç defa aldım. <clears throat> Girdim aynı yuvama. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki olarak uzun bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane zincir çektim. Aradan ya da şu iki trabzanımın aradan girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Aynı Aynı yuvaya girdim, sık iğne ile kapattım. Şimdi buraya da modelimizi kuracağız kızlar. Hemen aynı yuvanın içerisine bir tane daha sık iğne yaptım ve oyamı sabitledim. Şimdi şurada bir ikili trabzan yapıp yazmamızın tersini döndürmüştük. Yapmış olduğumuz ikili trabzanın tam ortasından girdim, oyamı sabitledim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battıma girdim, kapattım ve oyamızı kuracağımız zeminimizi tamamladık. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığım ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battısından girdim. İki seferde çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir sonraki tığ battıma girdim, kapattım. Şimdi tekrar bu şekilde ara mesafemizi siz kaç tane istiyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz kızlar. Evet kızlar, ben yanına bir tane daha yaptım. Şimdi bir tanesini sizlerle birlikte yapacağız. Dediğim gibi sarıyla mor benim her zaman yan yana vazgeçilmezimdir. Çok severim iki rengi bir arada. O yüzden iki tane yaptık. Bir tanesi sizlerle yaptım. Bir tanesini kamera arkasında yaptım. Hazırladım alt zeminimizi. Şimdi hemen sarıyla sizlerle birlikte başlayacağız kızlar. Hemen tığıma ipimi sabitliyorum. Şimdi şurada tepeye altı zincirle yuva yapmıştık. Yuvamdan girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Tığıma ipimi bir, iki, üç, dört, beş defa aldım.
Aynı yuvama giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki olarak uzun bir trabzanla yuva yaptık. bir, iki tane zincir çektim, aradan girdim, kapattım. Devamında en son yaptığımız trabzanın altından girerek on tane ya da dokuz tane sık iğne yapacağız. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, şöyle bir bakmak istiyorum ve on. on tane sık iğne yaptım. on birincisini yuvama girdim, kapattım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Tığıma ipimi bir, iki, üç, dört, beş defa doladım. Aynı yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, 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 iki olarak yine uzun bir trabzanla zemin hazırladık. bir, iki zincir çektim. En son yaptığım trabzanımın altından girdim. Sık iğne ile kapattım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane yine sık iğne yaptım. on birincisini yuvama girdim, kapattım. iki oldu. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. iki, üç, dört, beş defa tığım ipimi aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, iki, iki ve son iki olarak tamamladım. bir, iki zincir çektim. Yine girdim yuvama, kapattım. Şimdi bu şekilde burayı da tamamlayacağım kızlar. Toplamında beş tane bu şekilde yapacağız. bir, iki, üçüncü, iki tane daha yapacağım. Toplam beş tane bu işlemi yapacağız. Devam edeceğiz. Evet kızlar, beş tane yaptım ben. iki, dört, beş tanesini tamamladım. Yuvama girdim, kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Şuraya bir şu hemen dibindeki birinci kipriğimden tutturuyorum. Bakın girdim, sık iğnesiyle kapattım. Bir zincir çektim, oyamın tersini döndürdüm. Şu tepede iki zincir çekip kapattığımız başlangıç sık iğnemize girdim. Sık iğneyle kapattım. Şöyle birazcık ipim, şeyimi çekeyim yazmamı. Devamında sekiz dokuz çeksek daha mı güzel olacaktı kızlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Şurası kızlar bakın bitiş noktası. Tam kapattım. Hemen dibindeki sık iğneden giriyorum. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim yine.
Tepeye girdim. Bakın tepedeki bu iki zincirle yaptığımız yuvaya giriyoruz. Girdim, kapattım. dokuz daha güzel oldu kızlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Yine aynı şekilde dibindeki ilk sık iğneye girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Tepede girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Girdim aşağı, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Tepeye çıktım. Uç kısımda kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Dibinde bakın, dibine girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Uç kısımdan girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Ay özür dilerim kızlar. Şimdi burada dönmeden şu tepeye girdik, kapattık sık iğnenin, bir zincir çektim. Şimdi burada şurada yaprağımızın en uzunu, hemen dibindeki yaprağımızın tepe kipriğinden girdim, tutturdum. Bir zincir çektim. Şöyle oyamı ikiye katlıyorum içe doğru. Yine aynı yuvaya giriyorum. İki zincirle kapattım tepedeki, girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Aynı bunu da şuradaki yeşil yuvamıza girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim ve ipimi kopardım. Evet kızlar, ben yanına bir tane de mor yaptım. Gerçekten çok güzel oldu. Çok şahane bir tığ oyası modeli oldu. Çok beğendim. Sizlerle de zevkle paylaştım. Ben çok fazla ara mesafesi bırakmadım kızlar. Şöyle dur, düzelteceğim. Çok fazla ara mesafesi bırakmadım kızlar ben oyamda. İki tane bıraktım, şöyle iki motif bıraktım. Hemen oyama başladım. Siz bunun aralarına dört ya da beş tane kiprik bırakırsanız, hatta altı bile bıraksanız bu oya kaldırır diye düşünüyorum. Güzel oldu. Gerçekten hoş, farklı bir tığ oyası modeli oldu. Böyle e, yıldız anımsatıyor ya da ne bileyim güneşi anımsatan yarım bir güneş misali. Güzel olduğunu düşünüyorum. Elimden geldiğinin en iyi şekilde de sizlerle anlatmaya çalıştım. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın diyorum. Başka bir videomda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.